Sevgili dostlar merhaba. Cinsel yaşama dair böyle bazı sorular var. İşte haftada kaç kez seks yapılmalı, seks öncesi neler yapılmalı gibi biraz böyle teknik detaylar. Bunlar aslında çok gelen sorular bize. Ama bu soruların içerisinde özellikle seks sıklığıyla alakalı çok fazla soru alıyoruz. İşte biz de bu videoda tabii ki zamanı böyle haftalık periyotlara bölerek haftada kaç kez seks yapmanın ideal olabileceği, neden böyle olduğunu ya da bunun kriterleri nelermiş bunları konuşacağız. Hemen Cem Hocama dönüp soracağım. Hocam merhabalar.
<clears throat> Merhaba.
Şimdi ideal seks süresi, bu çok konuşulan bir konu. Bize de hep soruluyor aslında. Biz daha önce de ara ara bahsettik bu konudan ama şu, isterseniz bu konuyu biraz böyle enine boyuna konuşalım. Yani haftalık periyotlar içerisinde bakalım bir çiftin seks hayatı ne sıklıkla yaşanmalı?
Bu tabii ki yaşa göre, ilişkiye göre değişken bir yanıttır. Mesela yirmili yaşlardaki bir çiftin seks sıklığı ile altmışlı yaşındaki bir çiftin seks sıklığı aynı olmayacaktır. Ama seks dediğimiz şeyin tanımına da farklılaştırmak lazım. Seks aslında ötekine dokunmak, ötekiyle bir anı paylaşmak, güven içinde kendini ötekine bırakabilmek ve onunla böyle daha tinsel bir boyuta geçebilmek için yaptığımız her türlü eyleme seks diyoruz. Ama bu seksi yaparken ki bütün o geçmiş ve geleceğe dair birikimlerimize de cinsellik diyoruz. Seksi ve cinselliği birlikte yaşamanın sıklığı olmaz. Mesela el ele tutuşmak, sarılmak, birlikte banyo yapmak, kol kola yürümek de sekstir. Eğer o duyguyla yapıyorsanız. Ama penis vajina birlikteliğini seks olarak görüyorsak bunun bir sıklığıyla ilgili de bir şey söyleyeceğimiz zaman demek ki saydığım kriterlerle bunun yanıtı çok değişken. Evet. Ama ne diyebiliriz? Ortalama seks sıklığı ne olmalı bir çiftin? Mesela kadınlar yirmi sekiz günde bir adet görüyorlar. Ama daha kısa süren de var, daha uzun olan da var. Ama yirmi sekiz rakamı ortalama bir rakam. Biz de bunu haftada iki diyoruz. Hı. Video da burada bitti.
Bitti.
Çünkü sorunun <laughs> yanıtını aldılar.
Evet.
Ama haftada iki dediğim gibi e, ideal değildir. Türkiye ve dünya ortalaması olarak bunu söyleyebiliyoruz. Ama ideal dediğim zaman farklı, ortalama dediğim zaman farklı. Ben haftada iki gün derken ortalama bir rakamdan bahsettim ama idealine her iki tarafın üzerinde uzlaştığı sıklık ideal sıklıktır. Özetle aslında seks yapmanın tanımını netleştirebilirsek, yirmi yaşındaki bir çiftin sıklığıyla altmış yaşındaki bir çiftin sıklığı da bir olmayacaktır. Ama burada önemli olan e, cinsellik algısı ve seks yapma algısıdır. O nedenle bizim ideal sıklık dediğimiz şey çiftin üzerinde anlaştığı sıklıktır. Mesela her gün iki defa seks yapma konusunda anlaşmış bir çift için ideal sıklık budur.
Ayda iki defa seks yapmak üzerine anlaşmış çift içinde ideal sıklık budur. Önemli olan üzerinde anlaşılmış bir sıklık. İdeal sıklık bu. Ve bu aslında çiftin cinsel uyumunu da gösteriyor bize. Çünkü uyumlu olan çiftler bu konuda çatışma yaşamıyorlar. Ama uyumsuz olan çiftler, mesela taraflardan biri her gün seks istiyor, biri ayda bir seks istiyorsa burada ciddi bir çatışma çıkıyor. Bu çatışma her iki tarafı da yıpratıyor. O nedenle ideal sıklıkta uzlaşma, ama videomuzun başlığı ortalama. Haftada iki seks dünya ve Türkiye için ideal olmasa bile ortalama bir sıklıktır.
Evet. Bu peki planlanmalı mı? Haftada iki gün dedik ya. İdeal iki gün dedik. Şimdi bu böyle takvime yazılıp planlanmalı mı? Yoksa böyle spontan mı gelişmeli? Ya da gerçekten bu haftada seks sıklığını planlayarak seks hayatımızı düzenleyebilir miyiz? Yoluna koyabilir miyiz? Burada ne yapacağız? Biraz böyle matematiğine mi bakacağız? Doğal spontan mı bırakacağız?
Vallahi şunu söyleyeyim. Ee, insanlar tabii her şeyin doğal ve spontan olmasını istiyor. Yani domatesler de doğal olsun istiyor. Ee, nerede o eski salatalıklar muhabbeti oluyor? Eski Ramazanlar gibi. Her şeyin doğalını istiyoruz ama e, yıpranan ve yorulmuş bir ilişkide doğallık olmayabilir. O doğallığı sizin yaratmanız gerek. Ee, benim buradaki tavsiyem şu. Haftanın iki gününü seks günü ilan edin. Mesela en ideali çarşamba ve cumartesidir. Çarşamba hafta ortasıdır, cumartesi de hafta sonudur. Bu iki gün seks yapacakmış şekilde kendinizi hazırlayın. Ama biz salı dedik ama çarşambada canınız çekiyorsa çarşambada yapın. O spontan olsun. <laughs> Pazarda istiyorsa pazarda yapın. O da doğal olsun. Ama bizim planladığımız günler seks yapılsın. Ağanın eli tutulmaz diyelim. Diğer günlerde de yapın. Ama o evet. doğallığı yakalayacağım diye aylarca yıllarca seks yapmayan çift var. İçimden gelmiyor, niye yapayım? Şimdi bu soru çok tehlikeli. İçinizden gelmesini beklemeyeceksiniz. Mesela arabanızın bakımını içinizden geldiği için mi yaptırıyorsunuz? Vergilerinizi, sigortalarınızı içinizden geldiği için mi yatırıyorsunuz? Gerekli olduğunu düşündüğünüz için. Niye biz emeklilik yatırımları yapıyoruz? İçimizden mi geliyor her ay yüz dolar bir yere para yatırmak? Hayır. Akıllıca bir yatırım bu. O nedenle sekste içimden gelsin, doğal bir şekilde seks yapalım ayrı bir konu. Ne zaman geliyorsa yapın. Ona bir itirazımız yok. Ama planlı seks yapın. Ve evlilik ve uzun soluklu ilişkiler planlı seks olmadan olmaz. Bu çok net bir bilgi.
Tam da bu planlı seks demişken burada da bu seksin planlı yapılmış olmasının belki seksi ya da ilişkiyi monotonlaştırabilme ihtimali var. Tam bu noktada monotonluğu engelleyebilmek için nasıl bir müdahalede bulunabiliriz böylesine planlı bir seks hayatında?
Şimdi planlı dediğimiz zaman bu da yanlış anlaşılmasın. Mesela biz her akşam yemek yiyoruz.
Ama o yemeği lezzetli hale getirmek için bir şeyler yapılabilir, değil mi?
Evet, evet.
Mesela sabahtan sexting yapmaya başlayabilir çift. Mesela çarşamba gününün sorumluluğunu kadın alır. Cumartesinin sorumluluğunu erkek alır. O günkü fanteziyi, o günkü aşk oyununu, o günkü cinsel senaryoyu o kişi belirler.
Evet.
Ve ortamını, yapılacağı yeri, öncesi ve sonrasını ve o sırada hangi pozisyonu deneyeceklerini oturup bir şekilde çalışabilirler ve bu heyecanlı da olur. Mesela bu hafta acaba hangi pozisyonda yapacağız merakını da cumartesiye ekleyebiliyorsanız bu çok güzel. Daha sabahtan akşam sana sürprizlerim var mesajları gelmeye başlıyorsa birine, e bu da ayrı bir coşku katacaktır. O yüzden merak, yasak, gizem, ulaşılamazlık ve yenilik içeren fantezileri cinsel aşk oyununa dönüştürebilirsek planlı seks muhteşem olur.
Tabii şimdi teknolojiyle birlikte çok komik şeyler de oluyor. Geçenlerde ben bir mesaj aldım. Cinsel fantezilerini yapay zekaya sormuşlar. Yapay zeka onlara bir şeyler tavsiye etmiş falan. Böyle ortaya enteresan şeyler çıkmış. Şimdi bunlar da hayal gücümüzü biraz kısıtlayan şeyler. Ama fantazilerimiz ya da seks hayatımıza renk katacak şeyler biraz böyle doğal olmalı. Çok kopyala yapıştır bilgiler de olmamalı, değil mi? Burada özellikle bunu kişiselleştirebilmek için kişiler ne yapmalı? Kendini mi tanımalı ya da partneriyle iletişim mi kurmalı? Ne yapmalılar?
Yani şöyle, her insanın cinsel arzuları farklı kaynaklardan geliyor olabilir. İşte bu kendini bilme ve kendini tanımayla çok alakalı. Mesela bir erkeğin hayatında on tane kadın olmuştur. Onunla da farklı şekillerde yaklaşması gerektiğini bilmelidir. Bir kadına yaptığını diğer kadınlara yaptığında işe yaramayabilir. O nedenle her kadının, her erkeğin fantezileri farklıdır. Özellikle kadınlarda çekirdek orgazm fantezisi bizim çok üzerinde durduğumuz bir konu.
Evet.
Erkeklerde de fetişler. Ve biz aslında fetişleri ve çekirdek orgazm fantezisindeki cinsel senaryoyu içeren planlamalar yaparsak çok tutkulu olur. Ve bunu öğrenmenin de yolu erotik romanlar okumak, erotik öyküler okumak, e, romantik pornolar izlemek ve oradaki cinsel senaryolardan bizi tahrik edenleri not alıp sürekli o notları güncellemek. Bu da bizim planlı seksimizi daha keyifli ve doğal orgazmlara götürecek bir çalışma olur.
Evet hocam, haftada kaç kez seks yapılmalı dedik ama bunun da altını epeyce bir doldurduk. Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, seks sıklığını konuştuk, ideal seks süresini konuştuk. Bu aslında bir izleyici sorusuydu. Ve benzer soruları aslında yanıtlıyoruz ve ilaveten de sizin sorularınızı, özel sizden gelen soruları katıla özel bölümümüzde de yanıtlıyoruz. Katıl abonelerimizin ilettiği ve yanıtlanmasını istediği sorulara özel videolar da çekiyoruz. Bu da daha V I P bir YouTube deneyimi kazandırıyor. Katıl bölümümüze abone olarak sizler de özel içeriklerimize erişebilirsiniz ve yanıtlanmasını istediğiniz sorularla alakalı videoları da hazırlayıp o bölümde paylaşıyoruz. Bunları da o katıl bölümümüzde izleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.